Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte dersimizde aynalar konusuna başlıyoruz. Eğer hazırsak ders modon diyelim ve dersimize başlayalım. Evet çocuklar, ilk olarak aynalar nelerdir, nasıl üretilir bunlardan bahsedelim. Aynalar ışığın yansıma özelliğinden yararlanılarak üretilen ürünlerdir. Ve dikkat ettiyseniz eğer aynaların arka tarafları böyle koyu bir renkle kaplıdır arkadaşlar. İşte o aynaların arka tarafı sır adını verdiğimiz gümüş veya alüminyum tabakayla kaplanmış oluyorlar. Peki bizler aynaları kaça ayırıyoruz çocuklar? 3'e ayırıyoruz ve bu 3'e ayırmamızda neye dikkat ediyoruz çocuklar? Yansıtıcı yüzeyin şekline dikkat ediyoruz. Dolayısıyla da eğer yansıtan yüzeyimiz düz ise buna düzlem ayna ya da düz ayna diyoruz. Eğer yansıtıcı yüzeyimiz iç bükey çukur şeklinde ise çukur ayna diyoruz. Ve son olarak da eğer yansıtan yüzeyimiz dış bükey tümsek şeklinde ise de tümsek ayna adını vermiş olacağız. Bizler ilk olarak düz ayna ile dersimize devam edelim. Bakalım düz aynanın özellikleri nelerdir, nerelerde kullanırız arkadaşlar? Bunlardan bahsetmiş olacağız. Peki düz ayna nedir? Az önce de söylediğimiz gibi yansıtıcı yüzeyi düzlem şeklinde, yani düz olan aynalara düz ayna adını verdik. Düz ayna çocuklar günlük hayatta en çok karşılaştığımız, kullandığımız ayna türü. Bundan dolayı daha akılda kalacak ve sizi çok da zorlamayacağını düşündüğüm bir ayna türü. Peki hemen başlayalım. Örneğin arkadaşlar bizler evlerde boy aynalarına ya da banyolarda olan o aynalara baktığımızda diyelim ki sağ elimizi kaldırdık. Aynada sol elimiz gözüküyor değil mi? Peki bunun sebebi ne? Çünkü düz aynada oluşan görüntümüz simetriktir arkadaşlar. Simetrik bir görüntü elde etmiş oluyoruz. Peki kendimize baktığımızda kendimizi ters mi düz mü nasıl görüyoruz çocuklar? Tabii ki de düz görüyoruz. O halde görüntü cisme göre düzdür. Düz bir görüntü oluşacak. Peki kendi boyumuzla kıyasladığımızda görüntümüz nasıl? Yani daha mı küçük görüyoruz, aynı mı, daha mı büyük? Tabii ki de aynı boyda görüyoruz değil mi? Boyda herhangi bir değişiklik söz konusu değil. O halde cisim ile görüntü aynı boydadır diyeceğiz arkadaşlar.
Yine görselde baktığımızda şu taradığımız kısım aynanın arka tarafı. Burada bir görüntümüz oluşacak. Cisim 2 cm boyunda ise görüntü de 2 cm boyunda, aynı boydalar. Cismin aynaya uzaklığı 3 cm ise görüntünün aynaya uzaklığı da 3 cm olmuş oldu. Yine cisim aynaya yaklaşırsa görüntü de yaklaşır, cisim uzaklaşırsa görüntü de uzaklaşmış olacak. Cismin aynaya uzaklığı ile görüntünün aynaya uzaklığı eşittir. Bunlar bizim düz aynadaki görüntü özelliklerimiz arkadaşlar ve simetrik olduğunu unutmuyoruz. Peki düz aynayı nerelerde kullanıyoruz çocuklar? Bunlardan bahsedelim. Periskoplarda düzlem ayna, düz ayna kullanılır. Yine mağazalarda, binaların dış cephesinde düz ayna kullanılmakta. Araçlarda dikiz aynasında düz ayna kullanılıyor. Projeksiyonlarda, tepe gözlerde, berber ya da kuaförlerde düz ayna tercih edilmekte. Evlerimizde dediğimiz gibi boy aynası olarak veya aksesuar olarak, yine banyolarda, lavabolarda kullanılan aynalarda düz aynaya örnektir. Evet, az önce de söylediğimiz gibi bakın periskopta bu köşe taraflarına düz ayna yerleştirerek yansıma özelliğinden alt taraftan bakınca üstteki cisimleri görebilmiş oluyoruz. Yine projeksiyonlarda, tepe gözlerde düzlem ayna kullanılmakta. Ve gelelim ambulans ve itfaiye yazılarındaki yazılara. Arabaların dikiz aynasından bakıldığında çocuklar görüntü simetrik algılanıyor değil mi? İşte bu nedenle ambulans yazısı simetrik olarak yazılır ve arkadaki ya da öndeki sürücüler bu yazıya baktıklarında o yazıyı düzgün bir şekilde okurlar ve ambulansa yol vermiş olacaklar. Bakın ambulans yazısını düz aynada baktığımızda doğru bir şekilde, düz bir şekilde okumuş oluyoruz. Evet, burada bir etkinliğimiz var. Düz aynanın önünde duran adam ile ilgili tabloda verilen boşlukları doldurmamız istenmiş. Hemen bakalım. Adam aynaya 1 metre uzaklıkta durduğuna göre görüntünün aynaya uzaklığı kaç metredir? Tabii ki 1 metre arkadaşlar. Aynaya olan uzaklık ile görüntünün aynaya uzaklığı eşit olmak zorunda. Adamın ceketinin sağ cebindeki mendil görüntüsünde ceketin hangi cebindedir? Şimdi burada sağ tarafta ise görüntüde sol tarafında olmalı. Çünkü görüntü simetrik oluşacaktı. Sol omzuna kuş konarsa görüntüsünün hangi omzunda görünür? Tabii ki orada sol omuzda ise görüntüde sağ omuz gözükür. Sağ elini kaldırırsa görüntüde tabii ki sol el havaya kalkmış olacak arkadaşlar.
Evet, bize verilen şeklin düzlem aynadaki görüntüsü istenmiş. Burada dikkat edeceğimiz nokta çocuklar, görüntü simetrik olmalı, aynı boyda ve aynaya olan uzaklıklar eşit olacak. Eğer karıştırıyorsanız şu orta kısımdan aynanın olduğu taraftan bir kağıdı katlar gibi katladığınızı hayal edin. Birbiriyle tam olarak çakışmalı. Aynı bölgeler üst üste gelmiş olmalı. Evet, burada da bakın sağlamasını yapmış olalım. Aynaya olan uzaklık 5 cm, görüntünün uzaklığı da yine 5 cm. Cisim ile görüntünün boyu aynı ve baktığımız zaman şu kısımdan eğer katlarsak bir kağıt gibi sarı kısımlar bakın birbiriyle çakışacak. Arka taraflarında maviler, alt tarafta yine sarının altında kırmızılar bakın aynı kurala göre devam etti. En arka tarafta ise yeşiller birbiriyle çakışmış oluyor. Gelelim bir diğer soru tarzı dijital saatler. Bize 10-20 verilmiş. Bu 10-20'yi gösterdiğine göre görüntüde saat kaçtır sorusu yöneltiliyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Buradaki yine kuralımız da şu. Aynaya en yakın olan sayıdan başlayabilirsiniz arkadaşlar. Daha kolay ilerlersiniz. Aynaya olan uzaklık eşit olmalıydı. Mesafemiz yine eşit. Sıfırın zaten simetriği yine kendisi olacak çocuklar. 2'nin simetriği 5'tir. Noktalarımızı koyduk. Yine 0 aldık ve bir de düz bir çizgi halinde simetriyi oluşturmuş oldum. Eğer daha farklı rakamlar, harfler verilirse de çakıştırma yöntemini hayal edebilirsiniz. Ya da aynaya yakın olan tarafı çizmeyle başlayıp aynaya göre uzaklaşarak çizime devam edebilirsiniz. Evet, gelelim çukur aynaya arkadaşlar. Yansıtıcı yüzeyi çukur olan o küresel aynalara biz çukur ayna adını vermiştik. Çukur aynalar üzerine gönderen paralel ışınları bir noktada toplar. Aynadan yansıyan ışınların toplandığı bu noktaya odak noktası adını vermiş oluyoruz. Hemen ilk öğrendiğimiz bilgiyi tekrar edelim. Çukur aynaya paralel gönderdiğimiz ışınlar bir noktada toplandı arkadaşlar. O halde çukur aynanın toplama özelliği bulunmakta. Bakın şunlar bizim gönderdiğimiz ışınlardı. Aynaya değdi ve yansıdılar ve tekrardan bir noktada kesiştiler. İşte bu kesiştikleri, toplandıkları noktaya biz F diyoruz. İngilizce'de fokustan geliyor değil mi? Odaklanmaktan. F bizim odak noktamız olmuş oldu. Gelelim çukur aynada oluşan görüntü özelliklerine arkadaşlar. Burada düz aynadaki gibi kesinlikle görüntü şöyledir diyemeyeceğiz. Cismin aynaya olan konumuna, uzaklığına göre bizim 4 görüntü ihtimalimiz var arkadaşlar. Şimdi bunlardan bahsedelim. Görüntümüz düz ise büyük olabilir. Yani düz ve büyük diyoruz.
Düzse görüntü kesinlikle büyük arkadaşlar. Düzde tek bir ihtimalimiz var ama görüntü bazı durumlarda ters de olabilecek. İşte bu ters olduğu durumlarda 3 ihtimalimiz de geçerli. Yani ters büyük olabilir, ters küçük olabilir arkadaşlar. Ters büyük, ters küçük ve ters cisimle aynı boyda olabilir. Aynı boyda diyoruz. Evet, gördüğümüz üzere çukur aynada 4 tane görüntü ihtimalinden bahsediyoruz arkadaşlar. Görüntü düz ise kesinlikle büyüktür. Düzde tek bir ihtimalim var. Fakat ters ise tüm ihtimallerim geçerli. Ters büyük olabilir, ters küçük olabilir, ters cisimle aynı boyda olmuş olabilir. Çukur aynalarda cismin aynaya olan uzaklığı değiştirilerek farklı özellikte görüntüler elde edilebilir. Az önce de bunlardan bahsettik. Fakat en çok tercih edileni ise büyük görüntüler elde etmek istediğimizde çukur aynayı kullanıyoruz. İşte bu amaçla dişçi aynalarında, makyaj aynalarında çukur ayna tercih edilmekte. Bu nedenle bunları hatta dev aynada denilebilmekte arkadaşlar. Bizim buradaki dişçilerin özellikle amacı o dişleri daha büyük görmektir. İşte bu nedenle de çukur ayna tercih ediliyor. Evet, yine bakalım çukur ayna nerelerde kullanıldı? Çukur aynanın ışınları toplama özelliği vardı, değil mi? Araba farı, pilli fenerler, ışıldaklar bakın ışığı toplama özelliğine sahip. Oradan da aklınızda kalabilir. Makyaj aynası, dişçi aynası, büyük göstermek için tercih ettiğimiz yine ayna türleri. Teleskop da uzaktaki cisimleri daha büyük görmemize yaradığından burada da yine çukur ayna kullanılmakta çocuklar. Evet, güneş fırını ya da güneş ocakları da ışığı toplama özelliği sayesinde oradaki yemeklerin pişmesini sağlamakta. Dolayısıyla güneş fırınlarında yine arkadaşlar çukur ayna kullanmış oluyoruz. Kaşıkların iç yüzü çukur ayna gibi davranmakta ve geldik tümsek aynaya arkadaşlar. Evet, bu sefer yansıtıcı yüzeyimiz tümsek şeklinde, yani dış bükey. İşte bu tür küresel aynalara da tümsek ayna adını veriyoruz. Çukur ayna paralel gönderdiğimiz ışınları toplamıştı. Tümsek ayna ise tam tersi dağıtacak arkadaşlar. Paralel gelen ışınları dağıtarak yansıtacak. Yansıyan ışınların uzantılarının kesiştiği noktaya yine odak noktası adını veriyoruz. Bakın bunlar bizim gönderdiğimiz paralel ışınlar. Bunlar da yansıyan ışınlarımız. Ve yansıyan ışınları şurada uzantılarını kesiştirdiğimizde yine bir noktada birleştiler. Yine bu noktaya da biz F odak noktamız adını veriyoruz arkadaşlar.
Burada tümsek aynada tek bir görüntü ihtimalimiz var. O da düz ve küçük olması. Görüntümüz düz ve cisimden küçük boydadır. Bu da bizim için çok önemli bir bilgi arkadaşlar. Tümsek ayna genellikle geniş alanları görmek amacıyla kullanılır. Çünkü oluşan görüntü düz ve küçüktür gençler. Bunu unutmuyoruz. Nerelerde kullanıyoruz? Bakın az önce söylediğimiz mantıkla geniş alanları görmek istiyoruz. Kavşaklarda, otomobilin yan aynalarında bize geniş alanlar gösterilir. Çünkü tümsek ayna kullanılmakta. Yine araç altı kontrolünde kullanılan şu aynalar aracın tüm bölgelerini gösterebilmekte. Yani geniş bir alanı gösterdi. Bu nedenle araç altı kontrolünde de tümsek aynalar kullanılmış oluyor. Yine mağazalarda, otoparklarda, marketlerde kullanılan güvenlik aynaları gördüğümüz gibi bakın geniş bir alanı gösterebilmekte. O nedenle bunlarda tümsek ayna kullanılmış oluyor. Kavşak aynalarında yine tümsek ayna kullandık. Kaşıkların dış yüzeyi tümsek ayna gibi davranır. Geliyoruz etkinliğimize arkadaşlar. Bize bir etkinlik verilmiş. Aşağıda verilen aynalara gönderilen ışık ışınlarının aynadan yansıdıktan sonra izleyecekleri yolları çizelim ve şekillerin altında verilen ifadeleri uygun sözcüklerle tamamlayalım istenmiş. Şimdi ilk olarak aynanın türüne karar vermeliyiz arkadaşlar. Bundan sonra da özelliklerini yerleştirmiş olalım. Bir kere buradaki aynamız düz ayna değil mi? Yansıtıcı yüzeyimiz düz şeklinde. Burada peki taradığımız kısım arka tarafta. O halde yansıyan kısım bakın iç bükey. Bu da çukur aynadır. Sondaki aynamız ise taradığımız kısım arkasıydı. Yansıtan yüzey tümsek şeklinde değil mi? Dış bükey. O halde bu da tümsek aynamız. Peki hemen boşlukları dolduralım. Çukur aynaya paralel gönderilen ışınlar bir noktadan geçecek şekilde toplanarak yansıtılmıştı. Tümsek aynada tam tersi bu paralel gelen ışınları dağıtarak yansıttı arkadaşlar. Arka tarafta uzantıları kesiştirdiğimizde bir noktada yine toplandılar. Düz ayna ise aynaya gelen o normal doğrultusunda gelen ışınlar kendi üzerinden yansıyarak devam etmiş oluyorlar. Bakın kendi üzerinden çizdik ve yansıma durumlarını görmüş olduk. Evet çocuklar, böylelikle bugün aynalar konusunda sizlerle birlikte işlemiş olduk. Bol bol soru çözerek konuyu pekiştirelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.